Sevgili dinleyicilerimiz merhaba. Yaşayan İlmihal programındayız. Bir önceki programımızda fıkıh kelimesini ele almış, kısaca izah etmeye çalışmıştık. Bu programımızda mezhep kelimesini ele alacağız. Mezhepler üzerinde kısaca duracağız. Bir önceki programımızı dinleyenler hatırlayacaklardır. Fıkıh, ince anlayış, ince kavrayış demekti. Kelime olarak, terim olarak da, ıstılahtaki manası olarak da ameli hükümlerin kaynaklardan çıkarılması ve bunların bir bütünlük halinde arz edilmesi şeklindeki ilme fıkıh diyorduk. Diğer bir tabirle İmam-ı Azam Hazretlerinin ifadesi ve tarifiyle fıkıh, insanın faydasına ve zararına olan şeyleri bilmesidir. Fıkıh deyince namaz, temizlik, oruç, hac, zekat gibi ibadetlerimizden tutalım, araba kiralama, ticaret yapma, alışverişte bulunma, devletler arası münasebetlerde bulunma gibi insanlar arası diyaloglara ve münasebetlere kadar pek çok konuyu içine alan bir tabir. Bu arada cezaları da kapsamakta. Böylece ibadetler, muamelat ve cezalar şeklinde fıkhın alt başlıklarını bir önceki programımızda arz etmiştik. Evet, fıkıh deyince bizim ibadet hayatımızı, muamelelerimizi ve bir kısım yanlışlıklar, işlenen suçlar karşısında verilen cezaları içine alan bir ilmi anlıyoruz. Bu ilmin kaynağı ilk etapta Kur'an, sünnet, icma, daha sonra da ulemanın ortaya koymuş oldukları içtihatlar, hükümler. Bu programımızda mezhep kelimesi üzerinde duracağız öncelikle. Daha sonra mezhepler nasıl oluşmuş, mezhep imamları nasıl bir çalışma ortaya koymuşlar, niyetleri, maksatları neymiş, bunların üzerinde durmaya çalışacağız. Yaşayan İlmihal programındayız ve mezhep konusuyla programımıza devam ediyoruz. Sevgili dinleyicilerimiz, mezhep gidilen yol demektir. Evet, gidilen yola mezhep deniliyor. Bugün bizim tabi olduğumuz mezhepler de, Hanefi mezhebi, Şafii mezhebi gibi mezhepler de birer yoldur.
Bu yol yorumla oluşur. Mezhep imamları yorumda bulunmuşlar. Neyi yorumlamışlar? Kur'an'ı, sünneti, sahabenin uygulamalarını yorumlamışlar. Yorum kelimesinin yanında anlama çabası kavramını da zikretmemiz lazım. Evet, bir anlama çalışmasıdır, anlama çabasıdır mezhep. Anlamaya çalıştıklarından dolayı bir mezhep ortaya çıkmış. Anlamaya çalışarak bir mezhep ortaya çıkmış. Yoksa bir parti kurar gibi, bir dernek kurar gibi mezhep kurulmamış. Ve bir anda da kurulmamış. Mesela 1, 2, 3 ay içerisinde mezhep kurulmamış. Uzun zamanlar geçmiş bir mezhebin oluşabilmesi için. Bir asır geçmiş, 1,5 asır geçmiş, hatta 2 asır geçmiş. Ondan sonra bir mezhep teşekkül etmiş. Evet, mesele bir yol meselesi. Mezhep deyince yol aklımıza geliyor. Mesele bir anlama çabası meselesi. Mezhep deyince bir anlama çabası aklımıza geliyor. Anlaşılmaya çalışan şeyler, kaynaklar Kur'an ve sünnet. Bunlar temel iki kaynağımız. Mezhep imamları dediğimiz büyük zatlar. İmam Ebu Hanife Hazretleri, İmam Malik Hazretleri, İmam Şafii Hazretleri ve İmam Ahmet bin Hanbel Hazretleri. 4 mezhep imamımız ve bunlarla beraber aynı çağda yaşamış diğer bazı imamlarımız, Selefi Salihinden büyük insanlar. Bunların temel işi, meşgalesi Kur'an ve sünneti anlamak olmuştur. Evet, Kur'an ve sünneti anlamaya çalışmışlar. Maksatları Allah'ın muradına ulaşmak, Peygamber Efendimizin muradına ulaşmak olmuş. Bu maksatla Kur'an'a ve sünnete yönelmişler. Ebu Hanife Hazretleri Bağdat'ta yaşamış. Küfe, Bağdat, buraların yetiştirdiği bir insan. Bu coğrafyada, bu kültürde yetişmiş. Yorumlar yaparken, Kur'an ve sünnete yorum getirirken elbette bulunduğu coğrafyanın yetiştiği kültürün tesiri üzerinde görülmüş. İmam Malik Hazretleri Medine'de yaşamış, Hicaz bölgesi üzerinde tesiri olmuş. O da yine Kur'an ve sünneti yorumlarken bulunduğu muhitin üzerinde etkisi olmuştur. Kendi üzerinde etkisi olmuştur. Herkes yetiştiği coğrafyanın ve kültürün bir açıdan çocuğudur. Dolayısıyla meselelere bakarken, yorumlar getirirken, hükümler verirken, içtihatlarda bulunurken mutlaka içinde yaşadıkları kültürün onlar üzerinde tesiri, yönlendirici bir etkisi olmuştur.
Ebu Hanife Hazretleri öyle, İmam Malik Hazretleri öyle. Daha sonra Bağdat, Şam, Mısır, Medine bu muhitte yaşayan, bu şehirlerde yaşayan İmam Şafii Hazretleri de yine görüşlerini bildirirken, düşünürken, yorum yaparken, bir yol izlerken, kendi çapında bir yol izlerken mutlaka yetiştiği kültürün ve coğrafyanın etkisi olmuştur. Aynı zamanda yaşadıkları hadiselerin de tesiri olmuştur. Ahmet bin Hanbel de hakeza yaşadığı yerde, yaşadığı coğrafyanın tesiri altında nispeten kalmıştır. Mutlaka bunlar söz konusu olmuştur. Ama mesele, tekrar az önceki girdiğimiz yere dönecek olursak, mesele Kur'an ve sünneti anlama meselesidir, yorumlama meselesidir, yorumlama çabasıdır. Bu imamlarımız Kur'an'ı ve sünneti yorumlamaya çalışmışlar. Sahabeyi anlayarak onları da yorumlamaya çalışmışlar. Sadece bu dört imam mı bunu yapmış? Hayır. Elbette onlarla muasır veya daha sonra pek çok imam aynı vazifeyi yapmış. Süfyan es-Sevri, sonra İmam el-Evzai, Leys bin Sa'd gibi daha pek çok zat, Cafer-i Sadık Hazretleri gibi daha pek çok zat Kur'an ve sünneti sahabe ile beraber anlamaya çalışmış. Sahabeyi de yorumlamışlar. Böylece bir yol, yolun başlangıcı ortaya çıkmaya başlamış. İmam-ı Azam bir ayeti almış bir konuda, o ayeti o konuyla alakalı yorumlamaya çalışmış. O ayetten o konuyla alakalı hükümler çıkarmaya çalışmış. Bunu yaparken hadisleri de, eline ulaşan hadisleri de almış. Bunu yaparken sahabe efendilerimizden gelen bir kısım içtihatlar varsa bunları da yanına almış ve beraberce düşünmeye başlamış. Neticede müzakere ederek, düşünerek, kafa yorarak, beyinlerinde burunlarından kusarcasına cehd ve gayret ortaya koyarak bir neticeye ulaşmış. Bunu yaparken etrafında talebeleri de olmuş. Onu seven, onu benimseyen, ondan istifade etmeye çalışan etrafında talebeleri de olmuş. İmam-ı Azam düşündüğü şeyi o talebelerine de sormuş. Onların huzurunda meseleyi açmış, onlarla müzakere etmiş. Onlara düşünce hürriyeti vermiş, soru sorma hürriyeti sağlamış, görüş bildirme selahiyeti vermiş. Onlar da hocalarının, üstadlarının huzurunda kendi görüşlerini bildirmişler. Düşünürken belki sesli düşünmüşler. Belli bir edep, saygı çerçevesinde farklı bir görüş varsa onu söylemişler. Belli bir edep ve nezaket çerçevesinde farklı bir görüşü varsa, görüşleri varsa bu insanların onları ortaya koymuşlar. Hatta bazen İmam Ebu Hanife'nin, İmam-ı Azam'ın görüşüne ters görüşlerde ortaya koymuşlar ve bu görüşlerini kendi delilleriyle savunmuşlar. Çok güzel, çok demokrat, çok hürriyetin hakim olduğu bir ortamda bu zatlar değişik konularda Kur'an'dan ve sünnetten hükümler elde etmeye çalışmışlar. Evet, gayet serbest bir ortam. Herkes görüşünü, düşüncesini, mülahazasını, muhalefetini ortaya koyuyor ve neticede ortaya bir görüş çıkıyor. Anlatılır, duymuşsunuzdur belki, İmam-ı Azam Hazretleri pek çok defa şunu yapabilmiştir yani. Bugün bir hükme varmıştır. Talebeleriyle müzakeresi neticesinde bir hüküm elde etmiştir. Neticeye ulaşmıştır. Fakat o meseleyi gece bir daha ölçmüş, biçmiş, tartmış. Ertesi gün gelmiş, ben bu konuyu bir daha düşündüm fakat sizin dediğiniz daha doğru demiştir. Böyle bir serbestlik ortamında, hürriyet ortamında mezhebin ilk temelleri atılmıştır. Hanefi mezhebinin ilk temelleri atılmıştır. Evet, gayet rahat bir ortam, düşünceye serbestlik veren bir ortam. Hakeza İmam Malik Hazretleri kendini seven, kendine tabi olan, kendisinden istifade etmeye çalışan etrafındaki insanlarla meseleleri müzakere etmiş. Tabi sahabeden gelen büyük bir hamule, bir kültür hazinesi var. Yaşayan bir kültür var Medine'de. Onun da avantajını yanına alarak İmam Malik Hazretleri çeşitli konularda, çeşitli içtihatlarda bulunmuş. İmam Şafii Hazretleri, daha sonra gelen İmam Şafii Hazretleri, kendisi İmam Malik Hazretlerinin de talebesidir. Aynı zamanda İmam-ı Azam'ın talebesi olan İmam Muhammed'in de talebesidir İmam Şafii. Yani İmam Şafii hem İmam Malik'in öğrencisidir, hem de İmam-ı Azam'ın öğrencisinin öğrencisidir. O da bu büyük zatlardan istifade etmenin yanında kendi farklı görüşlerini de ortaya koymuştur. Kendisini seven, kendisine talebe olmak isteyen insanlarla değişik meseleleri müzakere etmiştir. O da bir Şafii mezhebinin başlangıcını oluşturmaya başlamıştır kendi zamanında. Ama hiçbir zaman böyle bir mezhep kurma iddiasında da bulunmamıştır. Ben böyle düşünüyorum demiştir. Ölçtüm, biçtim, tarttım, bu kanaate vardım demiştir. Daha sonra bütün bu üç imamdan sonra gelen İmam Ahmet bin Hanbel Hazretleri de, o da Hadisleri ele almış, diğer müçtehitlerin görüşlerini ele almış, bunları değerlendirmiş, Kur'an'a yönelmiş, değişik mevzularda içtihatlarda bulunmuş. Onun da hakeza talebeleri olmuş, sevenler olmuş, etrafında tebaası olmuş ve onun da o şekilde mezhebinin oluşma merhalesi böylece ortaya çıkmış. Bu merhaleler daha sonra devam ederek yaklaşık 2 asır sonra mezhep neticesine varmış. Evet, gayet rahat bir ortamda Kur'an-ı Kerim okunuyor, hadisler okunuyor, eldeki mevcut hadisler okunuyor. Bu mukaddes kitabımızdan ve elde bulunan hadis-i şeriflerden değişik hükümler ortaya çıkarıyorlar. Daha sonra da bu ortaya çıkarılan görüşleri benimseyen insanlar oluşuyor, insanlar toplanmaya başlıyor, yaşamaya başlıyor, görüşler benimsenmeye başlıyor. Derken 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 50 yıl, 100 yıl sonra, 150 yıl sonra Hanefi mezhebi diye bir mezhep oluşmuş oluyor. Evet, en az 150 yıl. İmam-ı Azam Hazretlerinin vefatını Hicri 150 olarak tespit etmiş bulunuyoruz. Bilinen bir tarih. 150'den sonra yaklaşık 300'e kadar, Hicri 300. yıla kadar 150 yıl süre zarfında mezhep ancak oluşabiliyor. 3. asır bittiğinde, yani hicretten sonra 3 asır geçtikten sonra ancak mezhepler ortaya çıkmış oluyor. Bir mezhep diye bir kavram kullanılmaya başlanıyor veya mezhep deyince artık bir Hanefi mezhebi diye bir mezhep olgusu, anlayışı oturmuş oluyor. Görüldüğü gibi bu iş kolay olmamış yani. Hiçbir imam mezhep kuruyorum diyerek ortaya çıkmış değil. Böyle bir iddiada bulunmuş değil. Her şey bir anlama çabasıyla başlamış. Çok mütevaziane, çok hürriyet perver bir şekilde, çok rahat bir ortamda, demokratik bir ortamda her şey düşünülmüş, konuşulmuş, alınmış, verilmiş, birbirlerinden istifade edilmiş. Böylece talebeler toplanmaya başlamış, fikirler görüşülmeye, konuşulmaya başlanmış derken derken 1,5-2 asır sonra mezhep oluşmuş. Mezhep imamlarının arasında ciddi bir ihtilaf bilmiyoruz. Yani görüşlerde ihtilaflar var. Teferruata ait, furuata ait görüşlerde farklılıklar var. Bu gayet tabidir. Ama bu farklılıklar o mezhep imamlarını ve mezhep imamlarını takip eden diğer büyük imamları herhangi bir kavgaya sürüklememiş. Bilakis birbirlerine karşı çok saygılı davranmışlar.
İmam Şafii Hazretleri Bağdat'a gittiğinde İmam Ebu Hanife Hazretlerinin bulunduğu mekan orası, ona yetişemiyor. İmam-ı Azam Hazretlerinin vefat ettiği yıl İmam Şafii doğuyor. İmam-ı Azam'ı göremiyor. Fakat onun yetiştiği bir ortam, onun bulunduğu, yaşadığı bir şehir Bağdat ve onun tebaası var. Onun mezhebi yaşıyor. Orada ona saygılı davranmış. Mesela kunut okur, kendi tercih ettiği kunut duasını okur. Fakat orada İmam Ebu Hanife Hazretlerinin tercih ettiği kunutu okumuş, kendi kunutunu terk etmiş. Sebebini sormuşlar. O zatın bulunduğu, yaşadığı bir mekanda ona saygımın gereği bunu yaptım demiş. Çok saygı var, birbirlerine karşı saygı var. İmam-ı Azam Hazretleri benim uğraşlarım, gayretlerim neticesinde ulaştığım netice budur. Daha güzel, delilli bir şekilde ortaya bir görüş koyarsanız ben ona tabi olurum demiş. Ahmet bin Hanbel bütün mezhep imamlarına saygı duymuş. Bütün mezhep, üç mezhep imamından sonra gelmiş çünkü en son gelen mezhep imamımız. Hepsine saygı duymuş ama kendi görüşünü ortaya koymaktan da hiçbir zaman çekinmemiş. Rahat bir ortam, saygılı bir ortam, gayretli bir ortam. Bir başkasına saygı duyması kendi görüşünü ortaya koymasına mani olmuyor. Böyle bir ortam. İşte böyle ortamlarda oluşmuş mezheplerimiz. Ondan sonra zaten literatüre girmiş. Hanefi mezhebi diye bir mezhep var. Şafii mezhebi diye bir mezhep var. Hanbeli mezhebi, Maliki mezhebi diye bir mezhep var. Ne zaman? Hicri 3. asrın sonlarından itibaren. Evet, yani hicretten 250 yıl sonra mezhepler oluşmuş, oturmuş. 3 asır geçtikten sonra da artık tamamen bunlar literatürde kullanılır olmuş. Mezhepler bir fıtri ihtiyaçtır sevgili dinleyicilerimiz. Fıtri ihtiyaç. Her insan aynı kabiliyette değil. Her insan aynı fıtratta değil, aynı düşüncede değil. İnsanlar farklı farklı düşünürler, farklı yorumlar yaparlar. Bu Allah'ın verdiği bir farklılıktır. Allah'ın esmasının farklı tecellilerinden ibarettir. Dolayısıyla mezheplerin ortaya çıkması gayet normaldir, gayet tabiidir. Eğer böyle olmasaydı, mezhepler olmasaydı biz dini rahat yaşama imkanı bulamayacaktık. Din bir kalıpta gelecekti belki ve biz o kalıba girmek zorunda kalacaktık. Fakat mezheplerin yorumlamasıyla İslam'ın çok değişik yerlerde, zamanlarda yaşanabilirliğini görmüş olduk. İnsanlar bunu gördüler ve herkes her yerde İslam'ı rahat yaşama imkanı elde etti. Ne sayesinde? Mezheplerin o geniş yorumlamaları sayesinde.
Mezheplerin merkezinde neticede birer tane imam var. Bu imamların anlayışları, kabiliyetleri, kapasiteleri farklı farklı. Bu farklılığı onlara veren Allah Teala. Onları yaratan Allah Teala. Eğer Cenab-ı Hak bizim tek bir şekilde, tek bir surette yaşamamızı isteseydi, bu imamları da tek bir fikirde, tek bir anlayışta yaratırdı. Herkes aynı şeyi düşünür, aynı şeyi yaşardı. Fakat bu da hayata büyük bir zorluk getirirdi. Biz bunu dünyanın değişik yerlerinde, değişik coğrafyalarda, değişik kültürlerde yaşayan Müslümanları gördüğümüzde çok daha iyi anlıyoruz. Evet, benim Türkiye'de yaşadığım bir Müslümanlığı gidip bir Endonezya'da yaşamam, evet, her şeyiyle kolay olmaz. Orada ayrı bir kültür var, ayrı bir anlayış var, ayrı bir iklim var. Burada ayrı. Burada yaşadığım şeyi orada aynısıyla yaşayamıyorum. Ama dinimiz o kadar evrensel geniş bir din ki, öyle kolaylık sağlayıcı bir din ki, benim burada da, Türkiye'de de, Endonezya'da da, Amerika'da da, Afrika'da da İslam'ı yaşamamı sağlıyor. İşte İslam'ın ruhundaki bu evrenselliği bize yansıtan müesseselerimiz mezhepler olmuş. Konumuza devam edeceğiz. İsterseniz kısa bir ara verelim. Ondan sonra mezhepler üzerinde düşünmeye, konuşmaya devam edelim.